İhsan eyle. Kendilerine bizleri her türlü kazadan, beladan, musibetten, felaketten muhafaza eyle.
Geçtiğimiz yıl inşaat halindeki binanın dış cephesinde kurulu asansörün düşmesi sonucu hayatını kaybeden işçiler Engin Şahin, İlyas Togan ve Veysel Yürekli için Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya tarafından Kur'an-ı Kerim okutularak pilav ve ayran hayrı yapıldı. Düzenlenen hayır yemeği ve mevlide Manisa Valisi Abdurrahman Savaş, Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Tamer Çipiloğlu, Cem Çöllü, Hasan Er Yılmaz, İl Emniyet Müdürü Yunus Çetin, Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Koşmaz, MESOP Başkanı Hasan Geriter'le birlikte çok sayıda davetli katıldı.
Toplumumuzu, insanlığımızı her türlü kazadan, beladan, fitneden, fesattan muhafaza eyle.
Okunan duaların ardından davetlilere pilav ikramında bulunuldu. Hakkın rahmetine kavuşan Engin Şahin, İlyas Togan ve Veysel Yürekli'yi unutmadıklarını ifade eden Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya, vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, mekanları cennet olsun dedi.
Valilik karşısında oturup icraat yok.